Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, sonunda <laughs> ilk videomu yayınlıyorum. Umuyorum ki hani bu konuşmayı çekerken umuyorum ki gerçekten hayal ettiğim gibi çekmeyi başarmışımdır ve editleyip yayınlıyorumdur yani. Umuyorum. Çünkü ilk video için ne çekmem gerektiği üzerine çok düşündüm. Hatta birkaç tane deneme yaptım. Hiçbirinde başarılı olamadım. Bu çok ümitli olduğum bilmem kaçıncı denemem yani. <laughs> Ama bu sefer başaracağıma inanıyorum.
Bugün köydeyim. Ne kadar yoğun bir gün olsa da benim için güzel bir gündü. Umarım sizin için de izlemesi güzel bir video olur. İyi seyirler. İlk olarak güne anneanneme yardım ederek başlıyorum. Birlikte bahçede fasulyeleri topluyoruz.
Evet arkadaşlar, bu kanalı neden açtığımı soracak olursanız arkadaşlar, başta görmüş olduğunuz intro yüzünden <laughs> birincisi. İkincisi de podcast çekecek olmamdan dolayı podcast videolarım, yani podcastlerimi video şeklinde de çekip burada da yayınlamayı düşünüyorum. Ama aynı zamanda hani podcast'in yanı sıra burada böyle ne bileyim vloglar, belki benim bir şeylerle uğraşırken size çektiğim nasıl yapılır videoları falan olabilir diye düşündüm. O yüzden tamamen podcast kanalı gibi düşünmeyin. Elimden geldiğince farklı değişik videolar da yayınlamaya çalışacağım. Ama asıl amacım yani podcast videolarımı yayınlamaktı. Neyse arkadaşlar, ikinci olarak bu introyu hazırladım. TikTok'ta herkes böyle hani YouTube introm, YouTube introm diye böyle videolar paylaşıyorlardı ve ben de dedim ki acaba ben kendim için yapacak olsaydım nasıl yapardım dedim. Sadece deneme amaçlı yapmak istemiştim ama o kadar güzel oldu ki Öylece kalmasına kıyamadım. <laughs> Ve podcast için de YouTube kanalı açmayı düşününce bu da bir ekstra beni böyle heveslendiren şey oldu açıkçası. Bugün köydeyim. Az sonra şey yapacağım. Bu videonun bu kenarlarına falan fotoğrafları koyarım. Bu ağaç çerçeveler var ya, biliyorsunuzdur. Bu aralar popüler ya da bilmiyorum, böyle sanatsal şeyler izlemiyorsanız fark etmemiş de olabilirsiniz. Ama böyle ağaç çerçeveler yapıyorlar. Ben de onun için dal bulacağım az sonra. Anneannemin burada kenarda evinin hemen yanında büyük bir ağaç var. O ağaçta bulabileceğime inanıyorum. Çünkü anneannem budama yapacakmış ve bana dedi ki hani beğendiğin olursa seç, kesip sana vereyim dedi. Az sonra dal arayacağız birlikte. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Buradan direkt dal arama videosuna geçiyoruz yani. Dikkatli kalın. Ne denir ona? Parmaktan sonra. <laughs>
Şu. Burada anneannem ağacı budamaya başlamadan hemen önce ağaç çerçevem için istediğim dalı kesiyor. Daha sonra yapraklardan ve küçük dallardan kurtularak hazır hale getiriyoruz.
Heh. Dur. Dur sen.
Şunu da keselim.
Üsttekini şunu da kes.
Şunu da kes. Tamam.
Tamam.
Daha sabahın çok erken saatleri olduğundan dolayı aradığım dalı bulduktan sonra bir süredir okumuş olduğum kitabı okumaya karar veriyorum. Ve bunun için ağacın gölgesi çok cazip geliyor. Kendime güzel bir kahve hazırladıktan sonra çalışmak için terasta kurmuş olduğum masaya yerleşiyorum ve çalışmaya başlıyorum.
Burada bu sefer de dedemle birlikte bahçeye gidiyorum ve bahçede dedeme yardım ediyorum. Daha sonra dedem birazcık bahçeyi gezdiriyor bana.
Ara bakayım içinden bulabildim. Sen çok bildim ben. Ha bir tane küçük
Evet.
Çekeceksin. Ha. Evet. Saklanmış. Görmemiş işte bak.
Ha.
Gel bak.
Oo.
Bak çiçeği görüyor musun?
Evet.
Papatya varsa toplar. Şu çay içip içiyor ya, ne diyorlar ona?
Küçük olan mı? He. Hmm.
Çay içip yapıyor ya, çay içip ıhlamur.
Ihlamur.
Bak.
Ayva ağacı.
Bu ayrı.
CD'yi niye astınız dede?
He?
Şu CD'yi niye astınız?
O şöyle parlıyor ya.
Ha.
Parladığından kuşlar kaçıyor.
Evet.
Yoksa kuşlar yiyor hep.
Hmm.
Gördün mü? Gel.
Evet.
Bizim salkımdan bak.
Evet.
Onları kopartmadım. Niye biliyor musun? Giderlik. Ya kalanları topladım da.
Ha ha ha.
Kornişon.
Evet, günü bu şekilde noktalıyorum ve geri dönmek için yola çıkıyoruz. Eğer beğendiyseniz lütfen bana destek olmak için beğeni ve yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.